Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz Total War, Warhammer, Vampirlerin bölümüne. Evet arkadaşlar, bıraktığımız yerden devam ediyoruz ve şu an şu kelle görücülerin işini bitirelim bu ordumuzdan.
Shut off. I will.
Yani birliktelermiş. O da hiç gerek kalmıyor içeri girmeye. Ve bunlar işi bitti abi.
Darkness.
Şu an bizim Chaos'lar kuzeyi tamamen e, darmadağın ettiler. Ve kuklaları Warg'lar, yani onlar da Chaos. E, Chaos'ların mahvettiği yerleri Warg'lar <laughs> temizliyor. Yani kendilerini alıyorlar, baksanıza. Neyse biz bu ordumuzu alalım arkadaşlar. Artık kuzey bizi alakadar etmez. Hemen eve doğru dönmemiz lazım. Çünkü burada e, sınır prensipleri gördüğünüz gibi hatta bizim sınırlar bile girmişler yani utanmadan.
Tomb rot. I refuse.
<laughs> Her neyse. Ay, o da oradaymış. Oldu. Bu ne ayak abi? Ne istiyor bu? Şu anlık bir şey yapmıyor ama gene de dikkatli olmak lazım. Kazanan gelir güzel. beş yüz.
Corpse mask.
Hatta biz bunu geriye çağıralım arkadaşlar. Hiç gerek yok orada.
I am ready.
Gel abi. Madem ready'sin.
Better be important.
Bu dediğim gibi biraz tedirgin oluyorum. Yani burayı Karakungor üç e, zayıf birimler. Biz orada bekleyelim.
You need fresh troops.
Ne olur ne olmaz diye yani. Chaos'çular da güvenemeyiz canım. Birdenbire bana saldırırlar. Burada ne ayaklar yani? Bunlar Oo. Burayı almanız biraz zor gibi gözüküyor çünkü Yeşilderelen gayet güzel e, ordular var burada. Son savunma hattını kullanmak için. Baksanıza.
Be gone.
Sen ne yapıyorsun yavrum? Ay ay, rütbe dokuz Lord ya. Rütbe dokuz Lord. Bu kim abi?
Stop pushing it.
Bunlar da orklar. Level on. O da olmaz ya. Olmaz olmaz olmaz. <clears throat> Biz e, şöyle yapalım ya.
You command.
Ha, saldırıya geçiyorlar be. Buraya kaybetsek de Yani kaybedebiliriz. Ordumuz gayet zayıfmış. Hmm. Ama yine de girelim içeriye. Evet, adamlarda, adamlarda üç tane okçular varmış arkadaşlar. Bir de süvari var, yani silahşörlü süvariler. Ay ay ay. Hiç de kolay değil ha. Bakalım bizim general bir şey yapabilir mi? Neyse şu yarasalar şöyle çaktırmadan gidelim arkaya arkaya doğru. Ondan sonra direkt bir iniş yaparız. Kanlarını emeriz yani. Çünkü bu yarasalar gayet efektif yani şeylere karşı. Hatta siz de çıkın oğlum oradan. Çıkın oradan. Çık çık çık. Çık. Aa, resmen peşimden geliyor ya. Hadi oğlum. Canavar köpekler. Gel abi şöyle. Gel şöyle. Şu silahşörleri yakalayalım ya köpeklerle. Hı. Tamam, arkalarına doğru gittik abi. Bu niye öyle geride kaldı bu manyak? <laughs> Mızrakçı.
I am eternal.
I am eternal. I am the eternal. Hadi abi hadi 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 hadi. Adamlar attı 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 okları attılar. Hadi gidelim yakalayalım şunları. Gel. Gel abi gel. Gel. Gel abi gel. Ha, dalış yap şöyle. Gel abi gel. Vay vay terbiyesiz seni. Terbiyesiz. Ha, köpeklerimiz de. Ha, şöyle gel abi sen de şunları yakala. Hadi oğlum hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Yakala şunları artık ya. <laughs> Ha şöyle. Yardım et orada ha. Yardım et. Yakala şu köpekleri aman. Silahşörleri ya. En oğlum em em em. Em abi em. Yürü lan. Saldırın. Yürü yürü. Nereye gitti lan bu? Yok. Çekil lan oradan. Hayret bir şeysin ya. Aa. Ah, olmadı bu. Yakalayayım derken de yakalayamadım ya. Allah kahretsin. Gel lan şunu, şunu yakala. Allah aşkına şunu yakala.
Hadi abi hadi. Çekil çekil çekil. Çekil çekil. Ha. Şunları yakala. Yürü lan. Saldır. Hadi abi. Senin sıran. Göster kendini. Sen de şöyle gel.
Higher Lord.
Uuu.
Company kick up.
Yardım et, yardım et ha.
I invoke the black
Gitti la benim güzelim yarasalar ya. Gitti la.
time is out.
Köpekler de gitti. Ne yapalım? Canları sağ olsun. Çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan. Gel sen şunları yakalamaya çalış oğlum. Gel bakayım. Hı. Hadi yavrularım, haydi be. Pes etmek yok, pes etmek yok. Çok adam kaybettik. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Gösterin kendinizi. Uf. Ama oklar bunlara hesap etti mi tamam, bunlar işi biter. Bu bayağı bir nerflemişler bunları ya. Abi çok güçlülerdi bunlar önceden ya. Dur abi bir saniye. Kahrolası şu generali öldüremedin mi ya? Abo. Psikopat mısın oğlum sen ya? Çekil lan şöyle, çekil şöyle. Yürü lan. Yürü lan yürü. Yürü çirkin yaratıklar yürüyün. Sonra küsmesinler bana öyle deyince. <laughs> Ha, yürü. Abo. Ne biçim vuruyor da beni ya. Yürü yürü. Ha. Hadi lan şu. Öldürmediniz mi bunları? Ay. Demek yarasalar da nerflemişler be.
Very well.
Umduğum gibi iyi olmadı ya.
Undead the
Yapacak bir şey yok ya. Ay yine bu başlayacak saldırmaya bana. Ey, ey. Ha. Bari bunları izleyelim ya. Kaybettik bunu arkadaşlar maalesef.
By the comets! Lucas is
Of ama o amma da kanlıymış lan. Şuna bak, şuna bak. Oo, oo. Hadi bir tane çak. Of. Yakaladım mı lan orada seni bize?
Don't stop until they're all dead!
Çak abi çak. <laughs> Birkaç tane selfie çekelim böyle ya. Bu ne biçim çak. Aha gitti o. Evet, ok da galiba bize hedef aldı. Yani oğlum en azından şu generali öldür ya. Ay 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 ay. Kan, ay kan dökmeye başladı. Ay bitti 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 bitti. Şimdi hepsi düşer. Maalesef. Maalesef. Bunun da işi bitti. Hadi bakalım. Emece kanlı kanı kalmadı. Evet. Beklenen buydu ya. Adam <laughs> rütbe on bir be. Ay ay ay. Rütbe on bire karşı ne yapacaksın sen ya? Artık talan mı ettiler oraya? Ne oluyor lan? Hmm. Ne? Demek siz vampirlerin evine gelip de talan ediyorsunuz öyle mi? Vay anam vay anam vay anam. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok. Kanını emmek için geliyorum oğlum. Evet arkadaşlar, Savaş Muharebesi'ne hoş geldiniz. Şimdi bunları göstereceğiz bir dersi. Bizim küçük ordulara böyle saldırmak, yani garnizonlara hatta diyelim arkadaşlar. Saldırması neymiş göstereceğiz bunlara. Bir de talan ediyorlar ya utanmadan. Ha? Benim topraklarıma geliyorsun öyle mi? Şimdi gel bakalım. Şimdi kötü birimleri öne aldım. Çünkü onlardan bir bombardıman varmış. Bunlar hızlıca koşarken de adam mermiyi harcar bunlara. Bunlar yavaş yavaş arkadan gelirler. Ondan sonra şöyle bir dalış yaparız veya da şöyle arkalarına dalış yaparız. Dang dang gibisine. Zaten süvariler de var destek verecek. Onlar da böyle gelir arkadan böyle dalış yapar. Sol kanat, sağ kanattan. Hiç sıkıntı yok yani. I need blood. Kana ihtiyacım var diyor. Katılıyorum, katılıyorum, katılıyorum. Alın abi yerlerinizi. Alın yerlerinizi. Siz de hızlanmaya başlayın yavrularım. Aha başladılar bombardıman. Ay, ay, ay. Bunu lan full isabet. Vay anasını be. Oo, şansa bak. Şuna bak bak. Goal King. Koş yavrum koş. Koş babam koş.
Gel gel. Gel babam, gel babam, gel. Oğlum hep aynı adamı vurup durma lan. Gel babam gel. Hı, dalış yapın abi. Harikasınız. Gel yavrum gel. Gel sen de şöyle saldır gel. Boş ver abi ona gel. Gel abi gel gel gel. Ha. Güzel. Yok et abi, yok et. Ha? Yok et, yok et, yok et. Bak şimdi bir de Ghoul King size bir sürpriz var. Bak. Boom. Bam. Ay pardon. Al sana. Çıkın ortaya. Emir ediyorum. Ve çıktılar. Saldırın abicim. <laughs> Tanrılar bizi terk ediyor. Ya lan ya ne sandın sen? Öyle kolay. Öyle kolay sandınız değil mi? Hı hı. Neymiş? Garnizonlara saldırmak mı? Adam oluyormuş öyle mi? Öyle mi? Ah, bu kadar kolaymış be. Bu kadar kolaymış. Öcümüzü aldık mı? Çok güzel. Az kayıp almıştık. Ee, birimleri öldürelim. Evet. Öldürelim. Hmm. O orada gitti. Gelelim buna. Niye kaçıyorsun? Ne oldu? Ha?
Not likely.
Ne oldu? Niye kaçıyorsun sen? Hı-hı. Leifdorf. Burası maalesef talan edildiği için tekrardan büyütmemiz lazım buraya. Aynen şekilde burayı da. Neyse. Nereye gitti lan öbür orada? Ha. Kaçtın mı sen de? Korktun ha? Gördün Von Carstein'i kaçıyorsun öyle mi?
You
You dare?
It will be a mass grave.
I shall hope so. Bakayım biz buradan yeni birimler kurmamız lazım ya. Ee,
Yes, you will be rewarded.
hı.
Impress me.
Nereye gitti lan buradaki ordular ya?
Obliterate. Destruction.
Kaçmışlar. Her neyse. Bizden çaldıkları geri çalarız biz. Sıkıntı yok yani.
To the shadows.
Oho. Harika.
What?
Çok güzel. yedi bin. yedi bin lira abi.
Wipe them out.
Ya sen şunun arkasına doğru git abi.
I'll ignore that.
Oradaki ordumuz.
Sigmar forbids this.
Niye kaçıyorsun sen ya?
Slaughter! It will be done.
<laughs> Adam arkasından bağırıyor.
Given my hate.
Baksana. Mortal.
Going. On my way.
Darkness comes.
Gel abi. Şimdi burayı talan edelim.
Bring war.
Ah, az paraymış canım. Niye böyle az paraymış? Fark etmez. İlk önce talan edelim.
Strike out!
Ondan sonra alalım burayı.
Everything dies.
İşgal et ha.
I relish the opportunity.
Güzel.
Speak thy words, and pray to thine pitiful little gods that they ring true.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu koçum? Hmm, barış mı? <laughs> Barış, barış, barış. Vasal. Hayır, kabul etmiyorum. Anasını satayım ya. Nereye Oo. O ne lan? Oo. Bana yapılır mı lan bunu? Tepe düğümleri, okey. Ne diyor bu? Kanlı Prenses. Güneyde kara dağlardaki zırvalayan karaklara huysuz ölümler var. Önemsizler. Yine de dikkatli olmak gerekiyor. Öne, önemsemeli miyiz? Evet. Gülleri üzerlerine gönder. Küçük çocuklar gibi tepinip gürültü yapıyorlar. Ha, o halde bir vampir kontunun ilgisini talep etmenin sonuçlarına da katlanmak zorundalar. Okey. Liderlik insanlara karşı artı on altı. Ölü kaldırma maliyeti. Yo yo. Gülleri yolla gülleri. Vay terbiyesiz vay. Burayı nasıl yaptı lan bu?
Your desire?
Yapılır mı lan bunu bana?
As you command.
Allah Allah.
Destroy!
Al. Esirler hepsini öldür abi. Al.
What is your will?
Terbiyesiz ya.
I will devour them.
Neyse. Terbiyesiz. Harbiden mahvetti orayı. Tahrip etti be. Baksana garnizonlar lazım işte. Zamanda yapmadık. Al sana. Zamanda yapacaktık işte. Gelirlerini arttır.
Tomb rot. Bring war.
Bir adam daha kalmış esasında, neyse. Nereye gitti lan buradaki ordu? Terbiyesiz.
Destroy them.
No.
Aa, ta buraya kadar gelmiş ha.
What? It is night.
Gel yavrum böyle.
This will do.
Hayda, paramız kalmamış lan.
Mortals, thou hast trespassed. Thy words had best hold prominence, or death will visit thee.
Hayır oğlum, hayır, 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 hayır. Hayır, hepiniz öleceksiniz. Benimle barışamazsa. Barış barış yok. Kızıl Boynuz kabilesi. Hadi bakalım. Bu ikide bir baskın yapıp duruyor ya, canım sıktı ya. Şimdi Chaos'larla savaşacak.
Kill them. Raise them.
Neyse, en azından buraya bir dalış yapalım şöyle. <laughs> Para azmış.
The spirits agree.
Neyse, burayı da aldık abi. <laughs>
Soon I'll
Ordularımız geliyor. Ordularımız geliyor. Ne yapacaksınız şimdi?
I will alone. Tremble, mortal. My bloodline calls. Speak thy...
Hadi bu da ikide bir barış barış. Yok yok yok. İki kere talan ettin, bir kere tahrip ettin. Onun cezasını alacaksın sen. Sen onun cezanı alacaksın arkadaş.
Bats and wolves gather. Kill them!
Sen vampirleri mi kafa tutuyorsun oğlum sen?
Raise them!
Ha?
Thou darest.
Vampirleri kafa tutulur mu lan? Al.
All die. Kill them. Raise them.
Oo. Bunun işi bitti.
Death is only the beginning. Move.
Gel abi böyle. Takviye ver ha.
King of the Cool.
This suits my cause. Destruction! Seas of blood! From the
<laughs>
Destruction!
Kolay. Çok kolay savaş. Çok çok kolay. Talan ediyoruz ilk önce.
The scent of death is strong.
Sonra tekrar dalış yapıyoruz ve işgal ediyoruz arkadaşlar.
The spirits.
Harika.
No!
Burada bir ordu var. Karşı lan. Niç. Allah kahretsin. Goya ben güzel bir şöyle bir savaş yapayım dedim.
Hand me mine soul.
Ah ulan ah kaçarsınız ha. Ahmakça boş gibi. Senin zafer sarhoşluğun içinde eğlendiğini söylüyorlar. Diyorlar ki diyor, diyarı yönetmeye daha fazla zaman ayırmak yerine zamanını geçip gitmiş savaşlara anıtla dikerek geçiriyor musun? Senin bir ahmak olduğunu düşünüyorlar, söylüyorlar. Göreceğiz kim ahmakmış. Evet. Terbiyesizler. Burada biz imparatorluk kuruyoruz. Adamlar gelmiş bana ahmak diyorlar be.
Tempt me not!
Aa. Başladı mı bunlar savaş? Yapma lan.
More sleep shines.
Oh. Ha, kaos ayaklanması.
Obliterate! Break out! This night. Night march!
Haydi abi.
Not likely.
Bunların işini bitirelim artık ya.
Your will? Welcome to my court. Fight! What is your will?
Çok güzel.
None shall live. Deliver it unto me.
<laughs> Sınır prensiplerin bir bölgeleri kalmış galiba.
Follow me. Strike out.
<laughs>
I'll ignore that.
Son orduları son baş şehirlerine gitmek üzere baksanıza. <laughs> Gel abi buraya al sen de.
What? Destruction!
Aa.
Yes, empty tombs. They will serve.
Ready.
Cücelerin memleketine ayak bastık be.
Your reach grows yet further, great lord. Your endless victories are changing the very fates themselves.
Bu ne lan? Wow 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 wow.
The world.
Bayağı bir ödüller kazan. O ne lan?
Can you feel it? From the north it comes. The tendrils of chaos spread south, tainting the lands. And with it, the warriors of chaos march. We must ready ourselves, for war is coming. But who has brought the warring tribes together? What manner of champion holds that power?
<laughs>
Oblivion has come, my lord. Archaon, the ever-chosen lord of the end times, has re-entered the world. With him marches a chaos host numberless in size. Prepare yourself for the coming apocalypse.
Tanrı öfkeli bir araç ver. Şimdi ne yani? Aha. Anlaşıldı. Bir dakika diplomasi. Warg'lara karşı savaşıyoruz biz. Evet, Chaos. Yani biz otomatiklerine biz de Chaos'a. Ben Allah Allah bize karşı olmaz diye sanıyordum ama oluyormuş meğerse. Baksanıza. Güzel video oldu orada ya. Sevdim. Çok hoşuma gitti yani. Ve videomun sonuna geldik arkadaşlar. Güzeldi yani, öyle son oldu ve yani sürpriz oldu bana. Ee, diğer bölümde arkadaşlar hemen açıklayayım. Şurada görüyorsunuz son e, prensiplerin ordular var. Ee, bizim nerede bu olan?
They will serve.
Bir dakika abi. Ha, oradaymış.
This was my
Şurada. Aa, şöyle yapalım.
Darkness comes.
Sen de gel oğlum yavaş yavaş şöyle takviye olarak.
Follow me.
Güzel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buraya saldıracağız bir dahaki bölümde. Çok güzel bir savaş olacak. Bayağı büyük bir savaş olur hatta. Şöyle bakarsak harika. İki tane büyük ordu birbirine karşı çarpışacak. Ondan sonra ordularımı alıp arkadaşlar tabii ki buraları düzeltmem lazım. Ee, isyan yasasından çıkmasın diye. Ondan sonra ordularımı alıp çoğunu bir iki tane bırakırım arkada ama e, gerisini hepsini böyle kuzeye doğru ilerlememiz lazım. Şu Chaos'çulara son derece savaş çıkacak yani Chaos'a karşı. Hepsini yok edelim arkadaşlar. Chaos'ları da. Chaos'lardan sonra e, devam ederiz. Artık büyük ihtimalle cücelere karşı dalış yaparım diyorum. Ondan sonra efendim şöyle bir batıya baksak şuradaki insanlar var. Onlarla da dalış yaparız. Şuraya gideriz. Britonyalara karşı ve imparatorluğu sonuna bırakırım arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet. Lütfen like yapmayı unutmayın. Like tuşunu kırmayı unutmayın diyeceğim arkadaşlar. Ee, paylaşım ve tabii ki de abone olun. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.